Aa, oh, 10 numara çekim oluyor abi.
Tamam mıyız abi?
Evet, 1 2 3 4 deneme, 1 2 3 4 deneme. Konuş abi, 1 2 3 4 deneme.
İyi akşamlar arkadaşlar. Brezilya'dan, Sao Paulo'dan, Metin abinin favela'dan.
Evet. Evet abi, kapatıyorum. Tamam. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Merhaba. Her neredeyseniz, ister akşam olsun, ister gündüz olsun, bu yayını karanlık çekim yapmak zorundayım. Bunun sebebini biraz sonra öğreneceksiniz. Biz Brezilya'dayız, Sao Paulo'dayız, Paraisópolis'teyiz. Brezilya'nın merkezindeyiz, favela'dayız. Bizi istediğiniz zaman ulaşabilir, istediğiniz zaman buluşabilirsiniz. Lütfen videoyu izlerken paylaşmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. İzleyeceğiniz yayın çok önemlidir. Buraya gelen her Türk vatandaşının mutlaka izlemesi, mutlaka dikkatli dinlemesi gereken, herkesin başına her an gelebilecek, benim tanıdıklarımın onlarca kişinin başına gelmiş bir olay, gerçek bir hikayeyi, gerçek bir olayı birebir kendisinden dinliyoruz ve şimdi yayınımızı ön tarafa doğru çevirip yayınımıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar. İyi günler abicim, iyi akşamlar.
İyi günler abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, şimdi abimize, kardeşimize soru soraraktan cevabını alacağız. Abi nereden geliyorsunuz?
Abi Japonya'dan geliyorum. 14 Ağustos'ta geldim.
Ne zaman uzun süredir böyle yurt dışında mısınız?
Evet abi.
Abi Türksünüz tabii ki.
Evet abi, Türk'üm.
Bunu sormamın sebebi çünkü çok güzel burada konuşan ben hatta Arjantin'de gördüm. Azeri kardeşlerimizi de gördüm. Bu sebepten soruyorum arkadaşlar. Şimdi esas olayımıza geçiyoruz. Abi birincisi başınıza gelen olaylar için geçmiş olsun.
Teşekkür ederim abi.
Bunu inan et çekmemdeki amaç arkadaşlar sizlere ders olsun ve buraya geldiğiniz zaman mutlaka dikkat edilmesi olaylardan birisi olduğu için.
Aynen, arkadaşlar bilgilensin diye zaten şu videoyu çekiyoruz.
Evet.
Onun için, çünkü ben de başta inanmıyordum. Bana söylüyordun. Ben de inanmıyordum başta. Sonra başıma geldikten sonra ben de karar verdim yani bu videoyu çekelim.
Abi ne zaman süredir belli Brezilya'dasınız?
Abi yaklaşık 2 hafta oldu.
2 haftadır belli nerede kalıyorsunuz hocam?
Sizin yanınızda kalıyorum abi.
Eyvallah, Allah razı olsun. Bizden bir şey gördün mü? Ne gördün, ne hissettin yani?
Yok.
Bir var. Şimdi sen uzun yıllar evvel yurt dışındasın ya abicim. Yani burada geldiğinde ne hissettin, ne gördün, ne yedin, ne içtin?
Abi Türkiye'de olduğumu hissediyorum yani. Yabancılık hissetmedim hiç. Yemekler olsun, muhabbet olsun, akşam çayımız olsun, sabah kahvemiz olsun.
Eyvallah.
Yani bir şey gibi Türkiye'de hissettim kendi evimizde gibi yani.
Abi şimdi konuya girelim. Ne oldu, ne başınıza geldi de bu çekiyoruz?
Abi işte bir akşam senin de haberin yoktu.
Evet arkadaşlar, bu ara videoya ara verdim. Ara vermek zorunda kaldım. Çünkü sokakta çok aşırı kablolardan dolayı bir ateş çıktı, bir alev çıktı. Hatırlarsam da videoyu araya koyacağım. Ondan da bir çekim yaptım, bir kısa bir çekim yaptım. YouTube'dan telif yemezsem onu da araya koyacağım arkadaşlar. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet abi, şimdi geçmiş olsun diyerekten başına neler neler geldi tek tek yavaş sakin bir şekilde anlatırsanız çok memnun olurum abi.
Abi işte başımıza bir akşam işte arkadaşa dedik işte gece alemine gidelim diye. Senin haberin yoktu zaten bizim çıktığımızdan gittiğimizden.
Ben zaten uyarıyordum her zaman.
Evet, uyarıyordun her zaman. Biz de yani canımız sıkıldı dedik hani senin dediğin kadar hani tahmin edemedik buranın tehlikeli olduğunu, böyle olacağını, şöyle olacağını. İki genç çıktık işte bir akşam bir şişe içki açtık. İçki içtik. Ondan sonra arkadaşın da kafası güzel oldu. Benim de kafam güzel oldu. Sonra arkadaş dedi ki ben eve gideceğim. Sen de gel dedi. Ben gelmiyorum dedim. Direttim. Ondan sonra arkadaşı taksiye bindirdim. O favelaya geri döndü. Ama ben yoluma devam ettim. Nereye gittiğimi bilmiyorum tabii ki. Sonra bir kızla tanışmıştım önceden internette. Bugün buluşacağım, yarın buluşacağım derken o gün kafam güzelken kızın evine gittim ben Metin abi.
Eve gittiniz.
E tabii ben kızın evine gittim. Adres verdi bana, direkt evine gittim.
Evet.
Ondan sonra kızla neyse 3-5 oturduk şey yaptık. Ondan sonra dedi bir arkadaşım daha var dedi. İstersen onu da çağırayım dedi, eve gelsin dedi. Kameradan benle görüştürdü. Bunlar iki kişi oldular Metin abi evde.
Evet.
Ondan sonra evde bir şeyler içtik. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Yani kendimde değilim. Evin içindeyim ama yani hayal meyal bir şeyler oluyor ama ne olduğunu bilmiyorum yani. Sonra kızlar da benden korktu abi. Ondan sonra bana dediler ki sen en iyisi git dediler bana. Ondan sonra dışarı çıktım. Herhalde benim bir şey kattılar herhalde. Bir şey oldu bilmiyorum. Dışarı çıktım. Dışarı çıktım ben Sao Paulo'nun en tehlikeli yerlerinde geziyorum ama haberim yok.
Abi
Kendimde değilim. Allah'tan parayı evde bıraktık.
bir yaklaşık bir 1000 dolar kadar bırakmışsın.
Tabii evde bıraktım. Ben üstümde riyal vardı, kartlarım vardı, telefonum vardı cebimde. Yani her şeyim cebimde vardı. Soyulabilirdim. Başıma her şey gelebilirdi. Başıma çok şeyler geldi. Onları anlatacağım tek tek şimdi. Yolda yürüyorum. Polis beni iki kere durdurdu. Üstümü arıyor. Silah çekti bana polis.
Evet.
Polis bana silah çekti. Seni vuracağım dedi en sonunda dedi burada. Polis dedi ki ben seni burada vurursam şimdi dedi bana hiçbir şey olmaz dedi. Yani dedi bir dedi iki dedi. Ya ben ne yaptığımı bilmiyordum Metin abi. Ben ölebilirdim o gün yani.
Biz zaten umudu kesmişik.
Yani umudu kesmiştiniz, beni arıyordunuz. Ben arkadaşa konum atıyorum. Arkadaş konuma geliyor, ben orada yokum. Öyle bir şeydeyim yani, ruh halindeyim.
Evet, orada bir ara verelim lütfen. Bir katkı yapacağım.
Evet abi.
Şimdi bizim Erengil Cumartesi akşamı ve 4 arkadaş buradan denize gidiyorlar. Ben de o gün burada bir arkadaşı gönderecektim. Misafirlerimiz vardı. Neyse ben de misafirlerimizi götürüyor zannederken o sırada meğersem Eren arkadaşlarla denize gidiyorlarmış. Gidebilir. İzin aldılar tabii. Ama dedim oğlum dedim bugün içimde bir his var, gitme oğlum dedim. Ya her zaman git diyorum, bir şey demiyorum dedim ama bugün gitme, sanki içimde bir his olduğunu söyledim. Neyse bunlar denize gidiyorlar 5 kişi. Bunlar 4 kişi geliyor, 1 kişi geliyorlar. O öbürleri boğulmuşlar. Bu sırada abimiz de burada yok ya arkadaşlar. Eren de gece geliyor. Baba gitti öldü diyor. Bizim hanım bir oturma ağlama ağladı. O zannediyor ki bizim bu misafirimiz senden yana vefat etti zannediyor. Anlatabildim mi arkadaş?
Evet.
O yüzden dolayı bir oturdu üzüldü ki ya bu biz de yaklaşık bir 36 saat bir 40 saat uzaklaştın bizden herhalde, değil mi?
Evet, 1,5-2 güne yakın işte, 2 gün. 2 güne yakın.
Açıkçası biz umuttan kesmiştik. Biz polis haber versek ne diye haber vereceğiz? Nasıl haber vereceğiz? İsmini bilmiyoruz, soy ismini bilmiyoruz. Ben ismini bile arkadaş diyorum, merhaba diyorum. Hemşerim diyorum ya.
Abi bir de araya girebilir miyim 2 dakika?
Tabii ki.
Annem arıyor beni. Telefonu açıyorum, annemle konuşamıyorum ben telefonda.
Ona da kötü.
Ya telefonu açıyorum böyle, ağzımdan köpük, konuşamıyorum annemle. Artık böyle kusmalar başladı. Su kusuyorum böyle sokakta.
Zehirlenmişsin hocam, zehirlenmişler sana.
Kötü olmuşum. Restorana giriyorum, insanlar böyle beni öldürebilirlerdi, vurabilirlerdi. Çünkü ben insanların üstüne üstüne gidiyorum Brezilya'da yani böyle. Yani yapmak istemediğim şeyleri yapıyorum. Kendimde değilim.
İstem dışı.
Tabii istem dışı polis bana en son dedi ki seni vuracağım dedi, öldüreceğim dedi. Hani dedi seni burada öldürsem dedi kimse bana bir şey yapmaz dedi. Ben anlamıyorum Portekizce ama adamın şeyinden anlıyorum yani. Yüz ifadesinden, suratından, silah çekmesinden, elinin hareketlerinden.
Anlayabiliyorsun.
Adam neredeyse bana şınav çektirecekti yani. Sokağın ortasında.
Evet abi.
Hani sen bana dedin ya bir ara donsuz adamları topladım geldim falan filan diye.
Çok donsuz topladım abi ben Brezilya'da.
Hani ben bir şey diyeceğim, sen inanmayacaksın belki, benim donum yoktu üstümde.
Ya o ben şimdi hatırlamadığın kısmı ben hatırlatayım sana. Orada seni iki hatun niye çağırabilir abicim? Ya orada bir iş yapacaklardı. Şimdi yanlış anlamayın arkadaşlar. Yatağa atacaklarsa iki karı niye gelsin? Bu bir. Ondan sonra zaten seni zehirlemişler. Bir şey atmışlar. Ondan sonra baktık kontrolden çıkacaksın ve tam giden bayılmamışsın sen.
Evet, korktular benden abi, korktular.
Korktukları için de bu sefer de bayıltacaklardı. Seni bayıltamamışlar. Tamam mı?
Korktular, dediler sen gidebilir misin dedi. Biz çalışıyoruz dedi. Çalışmamız lazım dedi İngilizce.
Tamam öyle dediler. Seni taksi bin gönderebilirdi adresine ve telefon açabilirdi, değil mi?
Ben kendim çıktım. Kendim çıktım yani. Nereye gittiğimi bilmeksizin yani. Kendim çıktım dışarıya.
Ya iyi niyetli bir insan olsaydı sizi orada taksiye bindirip, iyi niyetli olsaydı taksiye bindirip gönderirdi adresine veya oteline.
Evet.
Evet abi çıktın. Polis seni durdurdu, etti, yere yatırdı, süründürdü.
Tabii tabii, bir tane polis değil. Sürekli bir ekipler beni durduruyor. Başka bir ekip. Üşüyorum. Şey var ya, kapşonluğu kafamda. Üşüyorum, kapşonluğumu koydum kafama.
Evet.
Akşam soğudu çünkü burası biraz.
Gece 5 dereceye kadar düşüyor bu ay.
Tabii
Ben şimdiye kadar Brezilya'da oldum olalı. Şimdiye kadar en soğuk yaşadığım kışı yaşıyoruz bu ayda.
bir de tutuk evi diye bir yere mi gittim hatırlamıyorum. Hayal meyal hatırlıyorum. Bir yere girdik böyle.
Evet.
Mahkumlar mı var, bir şey var. Tutuk evi mi? Kimsesiz diyorsun sen. Kimsesiz evi dedim bana.
Kimsesizlere bir tutuklar.
He.
Hapishane gibi bir şey ama.
He, beni oraya nasıl götürdüler? Ben oraya nasıl gittim? Onu bilmiyorum. İçeri girdim. Herhalde telefonumda da şarj yok ya.
Hı.
Şarjım da bitti en son zaten. Ondan sonra oraya girdim. İçeride bir tane Arap adam var. Oturdum. Ya diyor ben yeni düştüm buraya, bir şeyler İngilizce. Ulan hayal mi? Ben diyorum ben nereye geldim? Ben dua ediyorum. Ben ölmemişim. Başıma bir şey gelmemiş. Hani ne bileyim. Hani Allah bağışladı bizi, bilmiyorum yani.
Ya Allah'tan telefonunu bile kaybetmemişsin ama peki karttan çektiler mi biraz?
Karttan ya o kızlarda bir kere çektiler karttan, evet. O kızlar bir kere çekti karttan.
Ya benim aklıma gelen başıma geldi. Şimdi üzerine para bulamazlarsa karttan çekecekler.
Karttan bir kere çekti ya işte burada takıldım biz de 2-3 saat falan filan yaptılar bize.
Arkadaşlar Brezilya'ya gelirken üzerinize kart bulundurun ama kartın içine para koymayın.
Evet.
Parayı 3000 TL, 3000 TL, 5000 TL, 5000 TL içine.
Bir ara cüzdanımı aldı böyle. Cüzdanı şeyin arkadan şeye koydu böyle. Vestiyerin üstüne koydu. Onu hayal meyal hatırlıyorum. Cüzdan oraya düştü. Benim de kafamda hep şey var ya, burada Brezilya tehlikeli işte para çalıyorlar.
Evet.
Ben hemen indim aşağı indim. Cüzdanın düştüğü yerden cüzdanı aldım. Çantama koydum. Ondan sonra zaten yavaş yavaş bana yol vermeye başladılar.
Tamam baktı bir şey çıkmayacak veya para yok üzerinde.
Kartlar vardı. Para yoktu ama nakit bitmişti yani. Para yoktu.
Sonra abi polis durdurdu seni 3-5 sefer.
Ha sonrası polis durdurdu. Polis bir durduruyor, iki durduruyor. Alıyor kimliğe bakıyor. Yeter diyor da diyor. Sana diyor bir diyor iki diyor. Anons mu geliyor bunlara ben bilmiyorum. Ya da ben bunlara bir şey yapıyorum hatırlamıyorum. Ya da ben insanlara bir şey yapıyorum hatırlamıyorum.
Hı.
Ha beni biri öldürebilirdi yani kesinlikle. Kesinlikle yani bir daha kesinlikle ben bir yere Brezilya'da çıkmam yani. Biri çağırsa da gitmem.
Zaten bu olaydan sonra 3-4 gündür belli tek başına da gezmiyor arkadaşımız.
Yok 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 yok.
Ya ben su içmeye bile göndermiyorum yalnız başına.
Ne güzeldi ya, ne güzeldi. Ben gitmeseydim ne güzeldi burada.
Bak biz burada yiyorduk.
Ben faveladan çıktım başıma gelmeyen kalmadı burada.
Abi dünyanın en güvenli yeri faveladır.
Ben buradan çıktım başıma gelmeyen kalmadı. Bir de kimsenin haberi yok nereye gideceğimden, ne yapacağımdan.
Abi ben senin adını bile bilmiyorum ya, düşünsene ya.
Evet,
Ben sen ne diye gidip işte bu şikayette değil de ya o 25-30 yaşlarında bir Türk diyeceğim. Ya adam diyecek ki senin ziyaretine gelen adamı tanımıyor musun?
evet,
Kimliklisin zaten, bunu biz vukuatlıyız.
evet.
Biz Japonya'dan gelip Japonların evini basmış adamız biz.
Kimse beklemiyor ki böyle bir şeyi. Sen bekliyor muydun abi? Ben de beklemiyordum.
Abi bak benim başıma böyle arkadaşlarımın başına çok olaylar geldi. Seninki enteresan, en enteresan olay.
Ben kurtulmuşum ama bence.
Sen telefonu çaldırmadın değil mi? Karttan çekmişler biraz. Dediğin gibi.
Evet, biraz çektiler de ben hani şey yapamıyorum yani. Bana ne verdilerse ben artık şey yapamıyorum. Karşılık şey yapamıyorum.
Peki sen bir ara bize konum attın. Biz geldik bulamadık seni.
İşte konumu atıyorum size.
Evet.
Buradayım diyorum.
Evet.
Sonra nasıl bir kafaysa gidiyorum.
Evet, yok bulunmuyorsun.
Gidiyorum başka bir yere gidiyorum, bulamıyorsunuz beni.
Bir, işte canlı konum atsaydın biz seni takip edebilecektik.
Hayır, kafam o kadar bassa, beynim o kadar çalışsa zaten bu buralara kadar gelmiyor. Bana ne verdilerse artık.
Evet.
Ben
Sonra bizi nasıl bulabildin? Nasıl ayıldın? Nereden geldin? Nereden aklına geldi?
en son işte o tutuk evi dediğimiz yere gittik işte.
Yani sokak insanların kaldığı tutuk evi diyorlar.
Sokak insanların kaldığı yer. Bu sosyalde çalışan insanlar var ya, böyle yelek giyiyorlar.
Aynen.
Sağlıkçı diyordun sen abi.
Evet, evet sağlıkçılar.
Onlar beni yanına taktılar. Ne bileyim onlarla arabayla geziyoruz dolaşıyoruz. Onlar da baktı bir tutuk evine götürdüler beni. Bilmiyorum. Kimsesizler yeri miymiş neymiş.
Kimsesizler yeri, evet orası sokak insanı.
Ha, gittim oraya. Demek ki bende öyle bir şey intiba uyandırdılar yani böyle dışarıda sokakta.
Ama tipin düzgün abi. Yani belli yani eline bakarlar.
Ama tip de sen o halimi gördün mü? Ben nasıl bir haldeyim? Acaba bunlara ne yapıyorum? Bunlar ne anlıyorlar?
Evet.
Aldılar beni oraya götürdüler. Ben de çıktım oradan. Çıktıktan sonra bir tane otel gördüm. Otele girdim. 50 riyal verdim.
İnternete bağlamak için mi?
İnternete bağlamak için, şarja takmak için, internete bağlamak için, bir de biraz dinlenmek için yani.
Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Dinlemek için 50 veriyor. Şarja takmak için 50 veriyor. Bir de internet açması için 50 veriyor.
Yani böyle bayıldım orada, dedim hani bir an önce atayım kendimi de sizle bir irtibata geçeyim, anladın mı abi?
Evet.
Ondan sonra kadın bana şarjı vermiyor kız. Diyor ki hani şarj benim değil diyor. Hani otelin diyor, sen odaya çıkaramazsın diyor. Ben de orada bir bekledim biraz. %13 oldu bilmem %15 oldu. Ondan sonra ben irtibata geçmeye başladım sizle. İşte buradayım, ölüyorum, geberiyorum diye mesaj attım.
Yemin ederim yani buraya gelen yaklaşık 10.000 Türk tanıdım. 10.000 ziyaretçim oldu. İşlerinde en umudu kestiğim kişilerin içerisinde inan sen oldun. Yani insan o sırada bizim boğulma vakamız olduğundan dolayı cenazesi de dün defnettik.
Evet.
Saygıdan dolayı da videoyu da çekmedim. Reklam olmasın diye. Yani onun üzüntüsünden miyim, senin üzüntünden miyim? Ya düşünsene benim misafirim gelmiş. Ben kimseye memleketini dahi sormuyorum. Ben Allah rızası için buraya gelmişim. Hatta söylüyorum sen niye gelmişsin Brezilya'ya abicim? Onu söyle.
Brezilya'ya yaşayacaktım ben burada iş yapmak için ama artık bu saatten sonra düşünmüyorum yani.
Ve bu saatten sonra bu olaydan sonra hatta 2 hafta önce yine bir olay oldu arkadaş diyeyim size.
Düşünmüyorum, yok. Yok.
Buna benzer bir olay oldu. İş adamı otelini bıraktı, bizim yanımızda kaldı 3 gün. Yani sonra da gitmek zorunda kaldı, işini yarım bıraktı gitti.
Evet, sonra da kaçtı gitti herhalde.
Bak düşünsenize, buraya iş adamı geliyor. İş adamı lüks bir otelde kalıyor ama dışarısı muhit çok tehlikeli olduğundan dolayı başına bir vukuat geliyor.
Evet.
Bu vukuattan dolayı Metin abi yetiş. Keşke ben senin orada kalsaymışım ilk gün diye. Geliyor bizim yanımıza 3 gün kalıyor. Uçak biletini bile erken alıp Türkiye'ye gitmek zorunda.
Tek hatam buradan 1,5 gün yani buradan çıkmam yani gece akşam.
Evet.
Diskoya gidip içmem. İçtikten sonra başka yerlere kendimi sürüklemem. Ondan sonra tek hatam oydu.
Keşke bana...
Çıkmasaydım 10 numaraydı. Bir hafta ben burada 10 numara, 2 hafta 10 numara burada geçiriyordum yani. O 1,5 gün beni zehir etti yani.
Evet.
Zehir.
Abi başka söylemek istediğin bir şey var mı? Eklemek istediğin veya hatırlamak istediğin bir şey varsa.
Abi işte başka kimse yapmasın. Ya buraya gelen insanlar yani kafasına göre habersiz, senden habersiz ne bileyim sağa sola gitmesinler. Yani benim yaptığım hataya düşmesinler. Ben de sen bana anlatıyordun işte böyle böyle diyordun. Benim bir kulağımdan girmiş bir kulağımdan çıkmış.
Bak şimdi favelayı geziyoruz. Hiç tehlike var mı hocam?
Salak. Tehlike yok favelada çünkü insanlar biliyor senin yanında olduğumuzu.
Gören ne diyor bize? Selamünaleyküm diyor.
Selam veriyor. Gidiyoruz geliyor sabahları bonjiya diyorlar bize. Günaydın diyorlar. İnsanlar bizi tanıdı artık burada. Ama faveladan çıktıktan sonra kimse seni tanımıyor.
Tanımıyor ve daha tehlikeli oluyor.
Kimse seni tanımaz. Kimse seni bilmez yani.
Tanımaz yani.
Burada bilirler çünkü seni biliyorlar çünkü.
Aynen.
Senin yanına geldiğimizi biliyorlar. Yabancı olduğumuzu biliyorlar. Senin yanına geldiğimizi biliyorlar.
Şimdi bizim burada grup sayfamız var. Sizin orada sayfanız, resminiz yayınlanıyor zaten. Fotoğrafınız çekiliyor sizin sokakta.
Evet.
Bu Metin abinin diyor misafirler diyor bilginiz olsun karışmayın diyorlar.
Ha, bu ondan işte onu diyorum ben de işte. Ama işte
Arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman benim dediğim gibi sayfamız var. Grup sayfamız. Metin abinin misafirleri var. Bunlara karışılmayacaktır diyor. Bunların kılına zarar gelmeyecek diyor.
evet abi.
Favelada ve çevresine zarar gelmeyecektir diye o sayfaya konuyor. O artık ben yokken bile bu arkadaşlar gelse hiçbir şey olmaz bunlara.
Hata yaptık işte. Çıkmayacaktık. Çıkmayacaktık.
Abi geçmiş olsun sana.
Bir daha da. Ben bu videoyu sen çekelim dedin abi. Ben yüzümü göstermek istemiyorum. Bu anlattıklarımın hepsi tamamen doğrudur.
Hı.
Kur'an'a kitaba da yemin edebilirim. İnanmayanlar olabilir. Bunu senaryo.
Yok inanan insan inanan inmansın abi.
Fark etmez. İnanan inansın, inanmayan. Buraya gelecek insanlar bence
Ki ben bunun için çekiyorum zaten. Ben kimsenin zarar görmesini istemiyorum.
son bir kelime söyleyeceğim. Konuyu kapatacağım.
Evet.
Buraya gelecek insanlar sana sorsunlar abi ben bu akşam bir yere çıkmak istiyorum. İşte canım kulüp çekti. İşte canım masaj çekti abi, utanabilir.
Götürürüm. Vallahi götürürüm.
Ben utandım da sana söyleyemedim.
Söyleseydim vallahi getirirdim.
Onu diyorum ben işte.
Odana bile getirirdim ya.
Utandım diyorum. Utandım diye söyleyemedim.
Utanmayacaksın abicim bak.
Hani sana deseydim abi benim canım kulüp çekti. Hani şu favelanın kulübüne gitseydim daha çok başıma bir şey gelmez. Eğlenirdim yani.
Hiçbir şey olmaz. Vallahi.
Eğlenirdim. Daha güzel eğlenirdim.
Aynen.
Evde yakın eve gelirdim hemen buradan. Ya da bir manita olsaydı abi derdim bir manita ayarladım bana yardımcı ol, nereye götüreceğim ben kızı bilmiyorum.
Aynen. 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 Aynen.
Aptal gibi çıktık gittik Villa Madalena'lara, bir sürü para harcadık.
O
Oradan da çıktık nerelere gittik bilmiyoruz.
2 günün boşa ziyan oldu.
2 günümüz boşa ziyan oldu. Vücudumuza neler oldu? Dengem bozuldu.
Arkadaşlar 2 gün dengesi bozulmadı. Bu arkadaş toplamda 5-6 gün dengesi bozuldu. Daha bu son bir
Daha yeni yeni kendime gelebiliyorum yani. Yeni yeni.
ben hissedebiliyorum. Belki sen o kadar hissetmesen de ben daha çok hissediyorum. Çünkü tanıdığım için. Yani bir toplamda bir 5-6 gün beyin gitti, göçtü.
Allah yardımcısı olsun. Ama bu da bir ders olsun.
Öyle de bilir.
Senin verilmiş bir sadakan varmış. Olan 1000 dolar olsun. Hiç önemli değil abi.
Çoluğumuza çocuğumuza.
Olan sağlığına olmasın. Yani önemli olan sağlıktır.
Evet abi.
Tecrübedir. Biz videoyu çekmemiz, paylaşmamız bilgi amaçlıdır.
Gelecek insanlar işte buraya gelecek insanlar.
Başına böyle bir vukuat gelmemeleri için lütfen bir bilgi bilenden ders almadan, nasihat almadan, sormadan bir yere gitmeyiniz. Üzerinizde para bulundurmayınız, kart bulundurmayınız. Bulunduracak para en fazla bir 100 dolar olsa kartınıza da para yüklemeyin arkadaşlar.
Evet.
Ben size defalarca söylüyorum. Brezilya'ya geldiğiniz zaman iki tane kart olsun. İkisinin içinde de 100'er dolar para olsun.
Evet.
150 dolar bile değil. Bitti mi para üzerine aktarma yapın. Bitti mi üzerine ekletme yapın başka bir hesaptan. Anlatabiliyor muyum?
Evet abi.
Bu yüzden hatta biz Brezilya'da 3 hesap kullanıyoruz, 2 hesap kullanıyoruz. Diğer hesapları uygulamalarını telefona bile koymuyoruz yani. Yani Brezilya'da böyle arkadaşlar. İşinize gelirse, ister sevseniz de sevmeseniz de burası Brezilya, Brezilya böyledir. O yüzden videomuza burada son veriyoruz. Biz Brezilya'dayız, Sao Paulo'dayız. Lütfen kendinize dikkat edin. Kardeşim ismini hiç bana söyleme. İsmini de öğrenmek istemiyorum. Hiçbir zaman da öğrenmek istemedim. Çünkü ben burada 10.000 tane ziyaretçim oldu. Hangi birinin ismini tutayım? Sana tekrar geçmiş olsun.
Allah razı olsun abi.
Videomuzu son bir kelime söyleyerekten kapatırsam memnun oluruz.
Abi son bir kelime söylüyorum işte bir daha tekrarlıyorum. Buraya gelecek arkadaşlar işte sana sormadan ne bileyim ya bence gizli gizli işler yapmasınlar. Benim ağzım yandı, onların ağzı yanmasın yani. Kimsenin başına bir şey gelmesin inşallah buraya geldikleri zaman benim dediklerime hani şey olur, kulaklarına küpe olur. Brezilya tehlikeli yani tek bize değil, Brezilyalıya da tehlikeli akşamları gece. Aynı yani.
Aynen aynen. Brezilya'da faveladan çıkınca o Brezilya için de tehlikeli.
Değişen hiçbir şey yok yani. Ha, yabancıysan daha çok tehlikelisin. Çünkü dil de bilmiyorsun. Seni bir anlıyorlar yabancı olduğunu zaten. Sana bir şey soruyor yalandan. Sen cevap veremiyorsun.
Aynen.
Ondan sonra zaten gerisi geliyor zaten.
Gerisi kolay. Evet arkadaşlar, biz Brezilya'dan, Sao Paulo'dan herkese hoşça kalın. Ben Metin İyikosker. Saygılarımla hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Herkese saygılarımla. Şimdi herkese merhaba arkadaşlar. Buradaki olay şu. Şimdi biz Brezilya'ya gelin veya gelmeyin demiyoruz. Ama her zaman bir şu vardır olay. Yani bulunduğunuz konuma ve bulduğunuz konuma dikkat etmek zorundasınız. Tekrar söylüyorum. Buradaki anlam şu. Bulunduğunuz konum neredesiniz? Bulunacağınız konum neredesiniz? Ya abimiz hiç tanımadığı bir mekana gidiyor. Orada içiyor. Esasen ilk içtiği yerde içtiği Sıvının içine kafa ilacı atıyorlar. O sırada kafa gidince daha önceki tanıştığı sözde bayandan buluşmak için evine gittiğinde zaten orada da bir şey atıyorlar. Galiba ki iki bayan buna saldırıyor. Şimdi bu abimizin hem nakit parası çalınıyor, hem karttan parası çalınıyor, hem donunu çalıyorlar, hem de tecavüze uğruyor. Şimdi tecavüze uğruyor kelimesi burada tabii ki bu arkadaşımız bayanlardan beraber olacak. Ama bu kafayı bulduğu için, istem dışı kafayı bulunduğu için bayanlar buna saldırıyor. Bu tabii ki tecavüze giriyor. Şimdi kim olduğunu bilmiyoruz. Telefonu silinmiş. Biz buna yaklaşık 40 saat sonra ulaşıyoruz. Biz de endişeleniyoruz. Şimdi benim yanıma gelen değil onlarca yüzlerce. Benim Türkiye'deyken Türkiye'den daha çok tanıdığım Türk oldu. Burada 10.000 sayısını geçmiş durumdadır. Şimdi ben bunlara hangisine, hiçbirine nerelisin, ismin nedir veyahut da sormuyorum. Soramam. Günde bazen 10, 15, 3, 5 çarşıya gidiyorum. 2-3 kişi gelmiş orada bekliyor. Nasıl buldun abi sen televizyonda, kanalda videolarını söylüyorsun. Brezilya'dan, Sao Paulo'dan, Shopping Mundo Oriental'ın önündeyim deyince, videolarını izleyince biz senin orada olduğunu biliyoruz. Google amcaya da soruyoruz. Oriental nerede diye sorunca da bize cevaplıyor. Veya da Paraísopolis nerede deyince bize cevaplıyor. Daha bugün bir tanesi Hamza abiye Manisalı, ben de Manisalıyım. Benim de bir çocuğum var. Ayrıldım. Yanına gelebilir miyim? Sağ kolun olabilir miyim? Sol kolun olabilir miyim? Ya bunun gibisi, tamam insanlara yardım etmek iyidir. Etmişimdir, ediyorumdur, edeceğim ama bu herkese edeceğim anlamına gelmiyor. Yani değil mi? Ya mantıklı olmak lazım. Şimdi herkesin bir gücü vardır. Ama ve lakin burada geldiklerinde de benden çekiniyorlar, utanıyorlar. Saygıdan dolayı teşekkür ediyorum. Ama ben bu olaydan sonra benim çok büyük bir olay geldi başıma ve bunları ben size anlatacağım. Bir sonraki videoda lütfen dinlemeyi, izlemeyi, paylaşmayı, abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Lütfen siz de donunuzu çaldırıp, tecavüze uğrayıp, kartınızdan para çaldırıp kendinizi kaybetmeyin. İşin sonucu tecavüze kadar gidiyor. Yani Yani buna gülünecek bir hal yok ama ne diyecek bir hal de yoktur. Şimdi dikkatli olacağız. Ne demiş? Sen anahtarını kitle, takdiri Allah'a bırak. Ama sen tedbirini alma. Çek git hiç tanımadığın bir yere, hiç tanımadığın bir bayanların yanına. O bayana gelsin bir iki bayan. Ya buradaki her bayan iyi değil, iyi diyemeyiz. Kötü de diyemeyiz. Yani bu dünyanın, yani değil Brezilya değil Türkiye, her yerde artık böyle yani. Deyip yayınıma burada ara vermek zorundayım. Bir sonraki videomda ayrıntılı bir şekilde inşallah bunları sizlere daha güzel bir şekilde anlatacağım. Herkese hoşça kalın. Lütfen videomuzu nefes almadan izlemenizi istiyorum. Herkese hoşça kalın.